Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Merkez videomuza, kanalımıza ve ailemize hoş geldi. Evet dostlar, bugün günlerden pazar, tabi video size pazartesi gelebilir. Arkadaşlar saat şu anda Hollanda'da 4. Ama saat 2'ye kadar burası göz gözü görmüyordu arkadaşlar. O kadar kötü bir hava vardı. Ama biliyorsunuz ki haftaya yarışımız var. Başlıyor. Dün derneğimizin arkadaşlar 1450'ye yakın kuşun yarışması vardı. Yani antrenman yarışı. Ve ben verememiştim ama sandıkları ben yüklemiştim. Canlı yayında anlattım bunu. Arkadaşlar bugün son şansım çünkü gene söylüyorum bu havayı bulamam. Bakınız çok güzel açtı şimdi. Berke aşağı yukarı 15-20 dakika önce yola çıktı. Ne yapacak arkadaşlar bilmiyorum ama hani ne kadar götürürse o kadar kârdır. Akşama doğru zaten öğleni geçti. O yüzden oğlum 40 kilometre falan nereye götürebilirsen götür dedim. İnşallah salacak. Dişi erkekleri verdim arkadaşlar. Bakınız buraya da geleceğiz. Kümesler temiz. Beyler yalnız telek atıyorlar. O ışık yakmamız bizi mahvetti. Artık durduramazsak arkadaşlar sezonda biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama sorun değil. Dişilerde problem yok çünkü dişileri zamanında ayırdık. Arkadaşlar bakınız burada iki tane dişimiz var ve o dedenin dişisi, dede bana aradı arkadaşlar. Sal kuşu, ben dedim kanatlarını kesmiştim, anlattım. Sal kuşu gelirse gelsin. Dede çıkmış bu arada eve arkadaşlar. Ama çocuklarım bakıyor kuşlara dedi. Onu da verdim, giderse gider arkadaşlar. Yalnız biliyorsunuz yavrular çok hareketli, neler oluyor. Bakın Mehmet Akdağ'la şeyin kuşlarını, Mehmet Şengöz'ün kuşlarını yemin ederim daha 5 dakika olmadı içeri alalı arkadaşlar. Hatta şöyle bir sistem yaptım, bakınız. Dostlar bakınız bunu yaptım. Buraya tam paralel, görüyor musunuz? Üstüne sandığı koyuyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Acele etmem lazım. Ve arkadaşlar onları yetiştirmem lazım. Şimdi hep size kötü haber verecek değilim arkadaşlar. Bir tanesi yaralı geldi. 03 arkadaşlar buradan aşağı yukarı bir saatlik yol. Yani bayağı var. Oraya arkadaşlar bakınız. Kuş bu tarafa doğru bastı gitti ve çıktığı yer bu taraf. Bir saatlik. Adamla görüştüm, sabah beni <laughs> uyandırdı, o aradı. Dedi böyle böyle. Ben de dedim hangisi? 04 dedi önce. Ondan sonra arkadaşlar ben arkadaşlarla konuşuyordum. Çıktım, burada bir tane kuş var. Onun videosunu da ekleyeceğim. Bunun arkasına eklerim. Arkadaşlar 2 gün sonra 04. Bakınız haline bakın hayvanın. Beyler çıktı geldi. Ben tabii buna elektrolit falan verdim. Maşallah arkadaşlar ama yediği yem helal olsun. Ayakta duracak hali yoktu. Videoyu size ben kuşu yerde yakaladım. Bakın 04. İnşallah o videoya da bakarsınız.
Şimdi 03'e gelecek olursak beyler, Berke eğer alırsa ben çocuğu antrenmana yolladım. Adam aradı. Normalde biz adam arasaydı antrenman yaptırmayıp direkt oraya yollayacaktım. Arkadaşlar. Yani iki tane kuşun bir tane şu anda eksiğimiz var. Bir tanesi yaralı. İlk kaybettiğimiz ama şöyle bir soru var. 03 bir hafta önce kaybolan mı yoksa dün mü kaybolan? Onu kimse bilemez arkadaşlar. Şimdi o videoyu buraya ekleyeceğim. Ona bakarsınız arkadaşlar. Yavruyu burada yerde yakaladım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakınız benim burada şöyle bakınız. Dayfiniler yani dişiler arkadaşlar. Burada Dofus yazar veya yavrular yazar arkadaşlar. Bakınız D yazıyor. Şimdi şunu söyleyeyim. Hava biraz ısınmaya başladı. Kuşlar şimdi performans gösterecek arkadaşlar. Bakınız ben tek elle ne kadar yapabilirim göstereyim. Arkadaşlar çok fazla kaçırırsanız ne yapar biliyor musunuz? Elektrolit arkadaşlar. Çok fazla verirseniz kuşları ishal edersiniz. Sadece kaybettikleri mineral, vitamini, mineral işte foktu yani nemi geri veriyoruz. Bakınız ben bunları karıştıracağım ve içine katacağım. Ama ondan önce isterseniz Berke saldığı zaman bana haber edecek, saatini söylerim. Ondan önce arkadaşlar ben bunları ayarlayayım. Siz de bu arada 04'ün sabah nasıl geldiğini seyredin. İnşallah birazdan görüşürüz. Selamlar, saygılar. Arkadaşlar vallahi bilmiyorum. Hangisi bu, benim mi? Onu da bilmiyorum. Gel, gel bakayım, gel. Gel oğlum. Gel, elimle yakaladım hayvanı ya. Hangisi bu? 404 çıkmış gelmiş beyler. Allah'ına kurban senin. Yakalanmamış Sağlık Baba. Abi vallahi billahi helal olsun sana be koçum. Maşallah be. Vay maşallah. Vay koçuma be. Şimdi geldi arkadaşlar ama helal olsun, bitmiş. Bu havada seni yaradana kurban olurum. Koçum benim. Maşallah koçum. Arkadaşlar maşallah ya. Evet dostlar, Berke'den haber geldi. 10 veya 11 geçe ilk grubu ve 4 dakika sonra da ikinci grubu salmış. Önce dişileri sal dedim. Bakalım arkadaşlar, şu anda aşağı yukarı 10 dakikadır havadalar. Oradan da direkt 03 almaya gidecek. Söyledim arkadaşlar. Evet bakalım dostlar, Berke nasıl salım yapmış? Önce bir onu görelim. Aşağı yukarı bilmiyorum ama mesafe önemli değil. Sadece kuşların bu havada kanat ısıtması çok önemli. Çünkü evden salımı yapmadım arkadaşlar. Havanın açmasını bekledik. Normalde sabah salın, sabah götürün siz. Ama bizim hava şartları el vermiyor. Neyse Berke'nin salımını seyredelim. Ondan sonra görüşelim.
Hava saat 16:11 şimdi. Kuşlar salıyoruz. Saat 16:15. İkinci sandığı da açıyoruz.
Sevgili dostlar, aşağı yukarı 15-16 dakikadır kuşlarımız havada. Yalnız biraz hafif kafa rüzgarı var. İnşallah kazaya belaya uğramazlar ama o kadar aşırı bir rüzgar yok. Yukarıda var tabii arkadaşlar. Gördünüz gelen kuşumuzu arkadaşlar. Valla bakalım Berke ötekini de almaya gidecek. Şurada da Doğan'ımız geziyor arkadaşlar, başımıza bekliyor. Şimdi beyler, dediğim gibi bu antrenman yarışı olsa da saati test edelim. Arkadaşlar şöyle saatimizi bir önce ceyranını verelim dostlarım. Bir tanesi çalışmıyor çipin, bakalım. Evet. İkiyi gördük. İki anten çalışıyor. Evet. Sıfıra basalım. Şu anda bakınız 16.32. Aşağı yukarı 16-17 dakikadır havadalar. Aşağı yukarı 40 kilometre arkadaşlar. Eğer sabahtan iyi hava olsaydı biz 60 kilometre falan götürecektik. Tabii akşam üzeri biraz daha bakınız neredeyse akşam oluyor. O yüzden Berke böyle salım yaptı. Hiç önemli değil. Eke kuşlar zaten ama en önemlisi şu anda 91 numara arkadaşlar. Bakalım neler yapacak. Bir de dişilerden bizim biliyorsunuz şu bir numaralı sandıkta, yani delinin eşi, o dedenin kuşunu arkadaşlar saldık. Kanatları geldi. İnşallah dedeye gider. Gitmezse de dedeyle görüşürüz. Haydi bakalım dostlar. Beklemeye geçelim. İnşallah bugün de kazası belası atlatırlar. Böyle güzel oluyor. Berke Eliyat'a. Aa, vallahi geldiler arkadaşlar ya. Vallahi billahi geldiler. Abi 16-17 dakikada ya. Maşallah o ne? Vallahi gene mi erkekleri salmış. Berke. Abiler bu ne ya? Maşallah subhanallah beyler. İyi ki kapatmamışım ya. Gel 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 gel. Come on. Come on. Come on. Evet erkekler. 91 geldi mi acaba? Come on. Come on. Arkadaşlar. Ya. Gel. Bakınız arkadaşlar şimdi Doğan kuyruğunu ne yaptı bu hayvanın ya. Bakınız daha gelenler oluyor. Gel gel. Erkekleri salmış gene Berke. Come on. Kırmızı geldi. Gel. Bir tane yabancı yavru var aralarında. Come on, come on. Gel, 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 gel. Belçikalı gelmiş. Gel, gel, gel. Arkadaşlar. Vallahi çok erken geldiler gene ya. Rüzgar hafif yandan mı esiyor acaba? Abi olamaz ya. Çok hızlı geldiler. Bakın yabancı yavru gidiyor herhalde.
Evet, erkekler geldi beyler. Gel. Come on, come on. Dişiler gelirse de arkadaşlar buraya inşallah katacağız. Bakalım. Gel. Yabancıya bakın beyler, benim kuşlar getirdi. Şimdi burada 12 erkek. Aha, benimki mi o? Yok be, yabancı mı? Değil abi ya. Bizim 88 herhalde. Neyse. Bakalım bir. Arkadaşlar 9. Bir de bu benimkisi 10. Bir tanesini gene saymamış ama hangisi? Bakın geldi. 88 ha arkadaşlar. Komşuyla çocuk top oynuyor. Duyuyorsunuz değil mi? Aferin 88. Yo. Vallahi 91. <laughs> Bunu da saydı mı? Ama bir tanesini saymıyor. 12 erkek verdik biliyorsunuz. Vallahi saymadı. Hadi Belçikalı'nkini saymıyor ama hangisi acaba? 91, 77, 63, 71, 86, 77, 74, 85. Belçikalı'yı onu da saymış. 93. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar ama haftaya yarışa götürdüğümüzde anlarız. Evet. Maşallah çok hızlı geldiler arkadaşlar ya. Umduğumdan da hızlı geldiler vallahi. Rüzgar o zaman arkadan esiyor. Aha. <laughs> Come on, come, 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 come. Arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Çok şanslısınız ha vallahi billahi. Bakınız aralarında. Gel. Komşunun köpeğe başladı. Bakın şimdi bunları oraya sokmayacaksınız. Buraya sokacaksınız ki yarıştan geldiklerinde buraya girsinler. Oo gel. Abi herhalde dedeninki gitmiş galiba. Dedeninki görünmüyor. Ya çatıda mı? Ha çatıda iki tane var. Gel. Bakın beyler. Oo 53'ümüze bak maşallah. Gelin. Come. Evet dedeninki gitmiş herhalde beyler. Gel. Gel. Gördünüz mü köpeği? He? Bakınız kuşların haline. 62'miz de geldi. Bakın beyler bunları 5 dakika bir arada tutmanız lazım. Ya köpek. Yavrular olsa işte sıkıntı veya yarış olsa sıkıntı. Bakın arkadaşlar açmıyorum kapakları. Size büyük bir ipucu daha. Kapakları açmıyorum beyler. 53 de geldi. Bakın istediği istediği eşin yanına yaklaşsın. Yeter ki bilsinler ki biz uzaktan geldiğimizde yanımızda eşimiz olsun. Şimdi bakalım mı içeri? Toplamda bakın arkadaşlar çoğu hızlı hızlı girdi saymadı bile ya. 17 tane. Hepsi geldi aslında hayvanların, gördünüz. Dedeninki gitmiş arkadaşlar eve. İnşallah gitmiştir. Arar beni. Burada hepsi tamam arkadaşlar. Eksiğimiz yok. Görüyorsunuz.
Şimdi bakın arkadaşlar. 91'in eşini neydi? Tipi feyini bakınız burada. Götürüp şimdi o hayvan geliyor ikidir değil mi? Bunun dişisini göstermezseniz bir dahaki geldiğinde ben niye geliyorum kardeşim? Bakın bakın attım yere, bakın şimdi seyredin. Evet. İşte bunu eve bağlamanın yolu arkadaşlar, görüyor musunuz? Tabii ki eşleştirmeyeceksiniz, söyleyeyim size. Gördünüz mü beyler? Yuvaları açarsanız yandınız. Hepsi şu anda burada arkadaşlar. Eksiğimiz yok. 62 bile geldi yani. Nerede 62? Bakın. Nereye gitmiş bak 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 bak. Sen bizim şeye bak maşallah. Neydi o? 63. Gel bakalım eşinin yanına gel. Ha? Görüyor musunuz dostlar? Evet arkadaşlar çok hızlı geldiler. Ya belki önden saldı ama baba dedi en az 35-40 kilometre var. Vallahi çok erken geldiler dostlar ya. Neyse arkadaşlar mükemmel bir gün oldu. Berke 03'ü de almaya gitti. Gördünüz 04 geldi. Her şey arkadaşlar yavaş yavaş oturuyor gibi. Allah kaza bela vermesin. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Bu videoyu da ilginizi alakanızı eksik etmeyin. Her zamanki olduğu gibi. Canlı yayınlarda görüşelim. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.